Evet arkadaşlar. Bu ilk eski videom olabilir. Arkadaşlar ben T S B'yi bırakmaya karar veriyorum. Çünkü çok sinir bozucu. Hem de çok lag oluyorum. Hem de arkadaşlar kızdığım için bazı videolarımı çekemeyim arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl de üstün şarkı koyamam maalesef, editlemeyi bilmediğim için. Neyse arkadaşlar, T S B'yi ben bırakıyorum. Neden diye sormayın. Söyledim teminden. Arkadaşlar öyle bir sinir bozucu ki. En like bir karakter o prolar falan filan. Arkadaşlar şey yapıyoruz yani. Sinir krizi geçiriyor insan. Bazıları ben falan filan ne ne alaka filan dersiniz ama ben bırakıyorum yani. E, çünkü babam bağırıyor akşam. O e, diyor ki e, mesela e, çocuğum bırak şu oyunu be falan filan işte bırak şu oyunu. Şey yapıyorum kızını işte falan filan diye. Diye bırakıyorum yani bu oyunu aklımdan silmek zorundayım. Belki bilmem. Belki bir gün bir tekrar başlayacağım. Belki ne bileyim, belki yeni şey Squid Game, Sky Squid Game'e başlayacağım. Arkadaşlar benim ellerim o kadar kısıtlı olmadığı için hem de küçük ellerim. Yani o kadar da değil, ortalarda. Tuşlara yetmediği için ya tam basamam ya da geç kalayım basma. Ya da yanlış tuşa basayım, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yani bilmeyeyim ne oynayacağım bugün yani. Bu sadece bir dakikalık gibi bir şeydi. Gören gören de şey canı sağ olsun. Arkadaşlar kim görürse bu videoyu lütfen saçma sapan bir şey yazsın işte. Ne bileyim ay ben ne bileyim. Hani sayımızı bilelim yazıyor altında ama gerçek mi değil mi diye bilmek istiyorum. Kim görürse bu videoyu şey like atıp lütfen abone olsun. Yeni başladım. Tamam biliyorum. Bir abonem var. Ay, tamam herkese kendine iyi bakın. Ee, ve bay bay.